Dostlar merhabalar. Sağlıklı günler diliyorum. Yine bir dersimizde beraberiz. Kanuni Sultan Süleyman dönemini işleyeceğiz. Bu dersimizde bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı tarihleri arasında hükümdarlık yapıyor Kanuni Sultan Süleyman. Osmanlı tarihinin en uzun süre tahta kalan hükümdarıdır Kanuni. Böyle bir özelliği var. Yavuz Sultan Selim'in sekiz yıllık saltanatından sonra onun vefatı üzerine Kanuni Sultan Süleyman tahta geçiyor. Ve Kanuni'ye baktığımız zaman çok şanslı, hatta en şanslı Osmanlı hükümdarı diyebiliriz Kanuni için. Çünkü sanki bütün şartlar ona sunulmuş, bütün ortam onun için hazırlanmıştı. Kanuni Sultan Süleyman'ı biraz tanıyacak olursak Muhibbi mahlasıyla şiirler yazmıştır ki özellikle biliyorsunuz e, Hürrem Sultan'a yazmış olduğu şiirler çok ünlüdür. Saltanatta hak iddia edecek bir şehzade olmadığı için tek başına iç savaş vermeden, yani taht mücadelesine girişmeden tahta geçmiştir. Babası Yavuz Sultan Süleyman'dan ağzına kadar dolu tabiri caizse bir hazine devralmıştır. Ordu ve donanma açısından, yani askeri açıdan dünyanın en büyük gücüne sahip imparatorluğunun başına geçmiştir. Sınırları en geniş o günkü imparatorluğunun başına geçmiştir. Bu açıdan baktığımız zaman çok şanslı bir Osmanlı padişahıdır. Neler yapmıştır Kanuni? Neden Kanuni diyoruz? Aslında birinci Süleyman'dır. Çünkü her alanda askeri, ekonomik ve sosyal alanlarda yapmış olduğu düzenlemelerden dolayı, kanunlardan dolayı bu unvanı almıştır. Ancak biz Kanuni diyoruz. Avrupalılar ne diyor Kanuni'ye? Muhteşem Süleyman. Çünkü öyle bir korku salmıştır ki Avrupa'ya. Avrupa'yı tir tir titretmiştir yapmış olduğu seferlerle. Bundan dolayı Muhteşem Süleyman olarak adlandırılmıştır Kanuni Sultan Süleyman. Şimdi evet, bütün bu elverişli ortama rağmen, yani rakipsiz olarak tahta geçmesine rağmen, dolu bir hazine, dünyanın en büyük imparatorluğu, en güçlü askeri gücüne sahip olmasına rağmen yine de iktidarının ilk yıllarında bazı isyanlar patlak vermiş Kanuni döneminde. Bunlardan bir tanesi Canberdi Gazali isyanıdır. Peki Canberdi Gazali kimdir? Canberdi Gazali, Yavuz Sultan Selim'in düzenlemiş olduğu Memlük seferleri sırasında Şam valisidir. Memlüklerin Şam valisidir. Mercidabık Savaşı'ndan sonra, galibiyetinden sonra e, Yavuz Sultan Selim'in hizmetine girmiştir. Kanun, e, Osmanlı hizmetine girmiştir.
Ve Yavuz Sultan Selim tarafından Şam valiliği verilmiştir kendisine. Ancak Yavuz'un ölümünü fırsat bilecekti Canberdi Gazali. Yavuz e, Kanuni Sultan Süleyman'ın da gençliğinden, tecrübesizliğinden istifade ederek Memlük devletini yeniden kurmak amacıyla isyan edecektir. Peki ne olmuştur? Üzerine gönderilen kuvvetler Canberdi Gazali yenilgiye uğratarak ortadan kaldırmıştır. Yani kısa sürede bastırılmıştır bu isyan. Gelelim Ahmet Paşa isyanına. bin beş yüz yirmi dörtte gerçekleşen bir isyan. Ahmet Paşa aslında tanınan bir isim. Yani ikinci vezir, Vezir-i Azam Piri Paşa'dan sonra, Piri Mehmet Paşa'dan sonra Vezir-i Azam olması kesin gözüyle bakılan ve sıranın kendisine geldiği vezirdir Ahmet Paşa. Vezir-i Sani'dir, ikinci vezirdir. Ve Kanuni Sultan Süleyman hükümdar olunca Ahmet Paşa yerine kimi vezir-i azam yapmıştır? Muhteşem Yüzyıldan da bildiğiniz üzere kimdir? Pargalı İbrahim Paşa ya da diğer adıyla Makbul İbrahim Paşa. Öldürüldüğünde de İbrahim, bizzat Kanuni'nin emriyle öldürüldüğünde de Maktul İbrahim Paşa. Maktul İbrahim Paşa olarak anılmıştır. Ya da Pargalı İbrahim. Ne oldu peki? Ahmet Paşa'yı kendine rakip gördüğü için İbrahim Paşa Kanuni'nin de onayıyla Mısır'a vali olarak atanacaktı. Yani tenzili rütbe, rütbesi alınıyordu aslında, vezirlikten valiliğe düşürülüyordu. Bunun üzerine İbrahim, e, Ahmet Paşa Mısır'a gittiğinde Mısır'daki eski Memlük beylerinin de desteğini alarak yeniden Memlük Devleti'ni kurduğunu açıklayacak, ayaklanacaktı, isyan edecekti. Belki de kendisi için haklı bir isyandı. Fakat İbrahim Paşa tarafından ne olacaktı? Bastırılacaktı diyoruz. İki isyanımız var. Bunlar dini kökenli, dini ayaklanmalar diyebileceğimiz ayaklanmalar. Bunlardan bir tanesi Baba Zünnun isyanı. bin beş yüz yirmi beşte çıkan e, vergi sorunu, sorunu yüzünden e, Baba Zünnun etrafına topladığı Türkmenleri ayaklandıracak. Şii kökenli bir ayaklanma İran'ın da desteklediği, yani Şah İsmail'in de pardon Şah Tahmasp'ın da desteklemiş olduğu bir ayaklanma, artık Şah İsmail yoktur, Şah Tahmasp vardır bu dönemde e, İran'da. Onun desteklediği bir ayaklanma ve şiddetle bastırılıyor yine Kanuni tarafından bu ayaklanma. Kalenderoğlu isyanı Hacı Bektaş soyundan gelen Kalenderoğlu tarafından bastırılıyor. Yine Şii kökenli bir ayaklanma. Dulkadiroğulları desteklemiştir bu ayaklanmayı. Bazı başarılar sağlamasına rağmen Kalenderoğlu İbrahim Paşa, Sadrazam İbrahim Paşa'nın Türkmenlerle görüşmesi ve Türkmen kuvvetlerinin Kalenderoğlu'nun de, desteklemeyi bırakması üzerine Kalenderoğlu isyanı kısa bir sürede bastırılmıştır. Bu isyanlar bastırılırken bir yandan da seferler var tabi. Hani demiştik ya, Fatih'in kuşatıp da alamadığı önemli bir kale, önemli bir ada vardı. Hemen ülkemizin dibinde bir adaydı burası. Hangi adaydı? Rodos adası tabii ki de tam şurası arkadaşlar. Rodos adası alınacaktı bin beş yüz yirmi birde, pardon bin beş yüz yirmi ikide gerçekleşen seferle. Şimdi ondan önce Batı seferlerine bakalım. Yavuz e, Kanuni Sultan Süleyman'ın, yani Osmanlı Avusturya Macaristan ilişkilerine bakacağız. Burada e, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu Avrupa'nın en büyük gücü durumundaydı. Baktığımız zaman Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu tabi sadece Batı Avrupa'yı kapsamıyordu Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu. Aynı zamanda Almanya, aynı zamanda Macaristan toprakları. Şuraya Macaristan yazalım, karışmasın. Macaristan. Bu aslında bağımsız bir devletti. Belgrad'ı da kapsıyordu Macar toprakları. Fakat daha sonra Kanuni tarafından ortadan kaldırılacaktı. Az önce söylediğimiz gibi. Şimdi Macaristan şimdi nasıl oluyor? Hams, Habsburg Hanedanlığı, Habsburg Hanedanlığı diyoruz biz bu hanedanlığa. Habsburglar İspanyol, yani İspanyoldu. İspanya, Almanya, Batı Avrupa, Avusturya ve akrabalık yoluyla Macaristan'ı kontrol eden büyük bir güçtü. Kutsal Roma Cermen İmparatoru aynı zamanda İspanya Kralı'ydı. Yani Şarlken, diğer adıyla beşinci Carlos. Onun kardeşi Ferdinand da Avusturya'yı yönetecekti. Avusturya Krallığı'nı yönetiyordu. Ve Avusturya Kralı Ferdinand'ın karısı da Macar Kralı Layoş'un kız kardeşiydi. Kısacası Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu akrabalık yoluyla Avusturya, Macaristan ve İspanya'yı yöneten durumdaydı. Burada sadece bağımsız bir devletimiz var. Yani de bağımsız bir Hristiyan devleti vardı ki Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun amacı bu buradaki bağımsız devleti, yani Fransa'yı da e, topraklarına katarak bütün Avrupa'yı tek çatı altında toplamaktı. Ee, Kanuni de bu süreci iyi takip eden bir hükümdar olacaktı. Dış politikada e, bunun önüne geçmeye çalışacaktı. O yüzden fırsat doğdukça e, Ferdinand'ın, yani Avusturya'nın ve Almanya'nın üzerine yürüyecekti. Şimdi Belgrad Seferi dedik. Aslında Kanuni'nin ilk seferi bin beş yüz yirmi birde. Ne demiştik? Özelliği neydi? Fatih'in kuşatıp alamadığı e, nadir yerlerden bir tanesiydi. Ve Avrupa'ya açılan noktaydı. Kilit bir noktadaydı Belgrad. Çok önemli bir e, ko-, e, konjonktürü vardı. Çok önemli bir jeopolitik konumu vardı Osmanlı için. E, Sırp Krallığı'na son verdikten sonra Fatih Sırplar Belgrad'ı Macarlara bırakmıştı. Ve Belgrad üzerine sefere çıkarak Macaristan'dan alacaktı. Ve böylece Orta Avrupa'nın, ki bu önemlidir, savunma hattında önemli bir gedik açmış olacaktı Kanuni Sultan Süleyman. Peki başka ne diyeceğiz bu sefer için? Başka ne yazabiliriz buraya? Avrupa'ya yapılacak seferlerde, seferler için önemli bir üs elde edildi. Bu önemli bir başarıydı. Belgrad'ın düşmesi, Belgrad'ın Osmanlı'nın eline geçmesi. Devam edelim. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi var arkadaşlar. Tabi dünya tarihine geçmiş muhteşem bir zaferdir Mohaç Meydan Muharebesi. Sebeplerine baktığımız zaman Belgrad'ın fethinden sonra Macar kralının, yani Layoş'un Şarlken ile Ferdinand'ın desteğini sağlayarak Osmanlı'ya karşı cephe alması diyebiliriz.
Şarken'e esir düşen François'ın Fransa kralı, hemen onu da yazalım şuraya altta not olarak kalsın. Kimmiş Fransa kralı bu dönemde? François ya da Osmanlı'nın deyimiyle Francois. Dedik ya az önce, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun amacı neydi? Fransa'yı da alarak bütün Avrupa'yı birleştirmekti. İşte bu amaç doğrultusunda Fransa ile mücadeleye girişecek. François'ı esir alacak, Fransa kralını ve Fransa kralı François da annesi aracılığıyla yazmış olduğu mektupta Kanuni'den yardım isteyecekti. Kanuni'nin de aradığı fırsattı bu. Bunun üzerine Kanuni François'ın serbest bırakılmasını isteyecekti. Bu talepleri yerine gelmeyince Macaristan topraklarına Osmanlı Devleti kuvvetleriyle girecek ve Mohaç mevkiinde iki ordu karşı karşıya gelecek ve bu savaşta Orta Avrupa'nın en büyük ordularına sahip ve Avusturya'nın da desteklemiş olduğu Macar ordusu iki saat gibi kısa bir sürede mağlup edilecekti diyeceğiz. Ne dedik? Dünyanın en kısa süren meydan muharebesidir. Peki kazanımı ne oldu? Mohaç'ın sonunda Budin ve Macaristan'ın tamamı Osmanlıların eline geçti. Kanuni Macaristan'ın başına kendisine bağlılığını bildiren Macar soylusu Yanoş'u getirdi ve böylece Osmanlılara bağlı bir devlet, bir krallık durumuna gelmiş oldu Macaristan arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Viyana kuşatması var. Tabi Mohaç Meydan Muharebesi'nden sonra Macaristan'ın alınması ve Osmanlı'ya bağlı bir krallık durumuna düşmesini Avusturya Kralı Ferdinand kabul etmeyecek. Neden? E çünkü akrabaydı, bun, akrabaydı bunlar. Ölen Macaristan'da, yani Mohaç Meydan Muharebesi'nde ölen Macar Kralı Lajos'la akrabaydı bunlar. Bu yüzden Avusturya Macar topraklarında hak iddia edecek. Kanuni'nin e, İstanbul'a dönmesini fırsat bilen Ferdinand Budin'e saldıracak ve Budin'i ele geçirecekti bin beş yüz yirmi yedi tarihinde. Bunun üzerine Macar Macarlar Kanuni'den yardım isteyecek. Kanuni ikinci kez Macaristan üzerine yürüyecek. Kanuni'nin geldiğini duyan Ferdinand hop topuklayacak. Nereye kadar? Viyana'ya kadar çekilecekti.
Bunun üzerine Kanuni Ferdinand'ı kovalayarak Viyana önlerine kadar ulaşacak. Gitmişken de Viyana'yı kuşatacaklardı. Ancak ne kendini Avrupa'nın en büyük kabul eden Şarken, bu iddiada bulunan Şarken, ne de onun kardeşi Ferdinand Kanuni'nin karşısına çıkma cesaretini bile gösteremeyeceklerdi. Peki ne oldu? Kuşatma başarılı oldu mu? E tabii ki de olmadı. Viyana düşseydi ondan sonra İtalya'nın da düşmesi işten bile değildi ama e, Kanuni Viyana'yı kuşatmak için değil, Ferdinand'ı Macaristan'dan çıkartmak için gitmişti. Ferdinand'ı takiple Viyana önlerine kadar ulaşmıştı. O yüzden kuşatmaya müsait bir e, mevsim değildi. Kış mevsimi bastırmıştı. Viyana surları o dönem çok sağlamdı. Fatih e, Kanuni'nin yetersiz bir e, hazırlık ile oraya gitmesi, yani hazırlıksız gitmesi kısacası. Kuşatmak için e, topların, büyük topların götürülmemesi, Belgrad'da, e, Budin'de bırakılması kuşatmanın başarısızlıkla sonuçlanmasına sebep olacaktı. Ve Kanuni kuşatmayı kaldırarak İstanbul'a geri dönecekti. Tabi bu arada Ferdinand, yani Avusturya Kralı yine rahat durmayacak. Baharda yeniden bin beş yüz otuz ikide şeye saldıracaktı. Avusturya'ya, e, Macaristan'a saldıracak. Hemen şuraya işaretleyelim. Budin'i kuşatıyor. E, bunun üzerine Kanuni dersini bildirmek için, yani e, aslında dedi ki ben seninle uğraşmayacağım. Ben senin dayandığın abini ortadan kaldırırsam sen zaten ayağıma geleceksin dedi. Bütün e, Avrupa'ya hakim olurum dedi. Ve doğrudan Alman seferine çıktı. Kanunun geldiğini duyan Ferdinand ordusuyla birlikte Almanya'ya çekildi. Yani abisi Kutsal Roma Cermen İmparatoru beşinci Carlos'a, Şarken'e sığındı. Kanuni e, Almanya işlerine doğru ilerledi. Kutsal Roma Cermen topraklarına girdi. Birçok irili ufaklı kaleyi ele geçirdi, yağmaladı. Ancak ne Kanuni, e, ne Şarken ne de Ferdinand yine cesaret edip Kanuni'nin karşısına çıkamadılar. Ve Kanuni hatta ee, Şarken'i tahrik etmek ve karşısına çıkması için bazı mektuplar gönderiyor.
Ve tahrik etmeye çalışıyor. Ancak buna rağmen Ferdinand ve Şarken Almanya işlerine çekiliyorlar. Peki ne oluyor? Bir yıl sonra Ferdinand şunu anlıyor. Lan ben abime bile güvenemeyeceksem, Avrupa'nın en büyük kralı bile kanunun karşısına çıkamıyorsa ben bu kanun ile anlaşmalıyım. Ve bir yıl sonra bin beş yüz otuz üçte İstanbul'a gönderdikleri elçilerle barış isteyecekler ve İstanbul Antlaşması imzalanacak. Avusturya ile imzaladığımız ilk antlaşmadır bu. Antlaşmanın diğer adı da İbrahim Paşa Antlaşması olarak biliniyor. Bu tarihi, gerçekten tarihi bir antlaşma. Neden? Çünkü bir ülkenin kralı başka bir ülkenin vezirine denk, denk sayılacaktı. Yani ne kadar aşağılayıcı bir durum. Yani Ferdinand kanunun üstünlüğünü kabul edecek. Diyor ki maddede Avusturya kralı Arşidüğü protokolde, protokol bakımından Osmanlı veziri azamına denk sayılacak. Sadrazama, veziri azama denk sayılacak. Hemen şurayı işaretledik. Yani Avusturya Kanuni'nin, Osmanlı'nın üstünlüğünü kesin olarak kabul ediyor. Ve Ferdinand Yanoş'un Macar krallığını tanıyacak ve topraklarına saldırmayacak. Ve Avusturya elinde bulundurduğu Kuzey Macar toprakları için Osmanlı Devleti'ne her yıl vergi ödemeyi kabul edecek. Peki ne zamana kadar devam etti bu antlaşma? Onu da burada hemen belirtelim. Geçmeyelim onu da. Şuradan. bin altı yüz altı Zitvatorok Zitvatorok Antlaşmasına Antlaşmasına kadar. Bu antlaşmaya kadar İstanbul Antlaşması'nın şartları geçerli oldu. Ondan sonra Osmanlı Avusturya ile yeniden eşit statüye gelecek ya da Avusturya Osmanlı ile yeniden eşit statüye kavuşacaktı. Tabi bu süreç Osmanlı Devleti ile Fransa'yı da e, yakınlaştırdı. Osmanlı'nın Fransa'ya yardım etmesi ve e, Fransa'nın serbest kalıp ülkesine dönmesi e, Fransa ile Osmanlı ilişkilerini e, düzene soktu. Ve Osmanlı Devleti hem Fransa aracılığıyla Doğu Batı ticaretinin devam etmesini sağlamak. Çünkü neden? Böyle bir şeye ihtiyaç var. Artık coğrafi keşifler gerçekleşmiş. Biliyorsunuz bin dört yüz doksan ikide e, Amerika kıtası e, Kristof Kolomb daha sonra Amerika Vespucci tarafından keşfediliyordu. Güneyde Bartolomé Dias Portekiz'de önce Ümit Burnu'na ulaşacaktı. Hatta şöyle haritada göstereyim.
Neresiydi Ümit Burnu? Afrika kıtasının en güneyi ucuydu. En güney ucu Cape Town. Dolaşacaktı Afrika kıtasını ve Ümit Burnu'na ulaşacak. Daha sonra Vasco da Gama aynı yolu izleyecek. O da Ümit Burnu'na, oradan da Hindistan'a ulaşacaktı ve böylece Osmanlı Devleti'nin elindeki ipek ve baharat ticaret yolları eski önemini yitirecekti. İşte bu sebeple Doğu ve Batı ticaretinin sürdürülmesi e, önemliydi. İşte Fransa ile e, kuracakları ittifak da bu ticareti devam ettirmek istiyordu bir. İkincisi, Avrupa'da Osmanlı'ya karşı oluşabilecek Haçlı İttifakı'na da Fransa'nın katılmasını engellemek, Avrupa'nın Şarlken'in etrafında bir bütün olmasını engellemek amacı ile Fransa'ya kapitülasyon dediğimiz, imtiyazı mahsusa dediğimiz e, ayrıcalıkları verecektik. Aslında bu imtiyazlar, yani kapitülasyonlar karşılıklıydı. İki devletin vatandaşları için iki devletin topraklarında geçerliydi. Ee, şöyle ki bir de şöyle önemli bir özelliği vardı kapitülasyonların. İki hükümdarın ömrüyle sınırlıydı. Yani iki hükümdardan birisi öldüğü takdirde bu kapitülasyonlar geçerliliğini yitirecekti ama daha sonra gelen hükümdarlar isterse yeniden onaylayabileceklerdi. Tabii bu dönem için Osmanlı'ya avantaj sağlayan bir anlaşmaydı kapitülasyonlar. Fakat daha sonra Osmanlı Devleti'nin Avrupa karşısında ekonomik ve ticari açıdan zayıfladığı ve askeri siyasi açıdan zayıfladığı dönemlerde on yedi ve on sekizinci yüzyıl, özellikle on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını kaybetmesine neden olacaktı. Peki başta nasıldı? Onlara bakalım hemen kapitülasyonlara. Ne dedik? Fransa Kralı François'ın Şarlken'e esir düşerek Kanuni'den yardım istemesiyle Kanuni de onu kurt, e, istemesiyle Kanuni kurtarıyordu ve Fransa'ya kapitülasyonlar verilerek dostluk ilişkileri kurulacaktı. Nedenini de söyledik şurada. Maddelerine bakalım. Fransa Osmanlı limanlarından yararlanacak, serbestçe ticaret hakkı kazanacak. Yani o Fransız bayrağı taşıyan gemiler Osmanlı karasularında rahatça serbestçe dolaşım hakkı kazanıyordu. Fransız tüccarlar diğer devletlere nazaran daha az gümrük vergisi ödeyecek. Önemli bir madde, önemli bir kazanım sağlıyor. Tabi Osmanlı tüccarları da aynı hakları Fransa sularında ve Fransa topraklarında e, Osmanlı tüccarları için geçerli olacak. Fransız tüccarlara Fransız tüccarlar arasındaki anlaşmazlıklara, davalara Fransız hakimler bakacak. Bunları şöyle değerlendirebiliriz. İlk ikisi, yani birinci ve ikinci maddeler ekonomik ayrıcalık. Ekonomik ayrıcalık. İkinci maddeye bak, üçüncü maddeye baktığımız zaman nedir bu? Hukuki ayrıcalıktır. Zaten sorularda da bu şekilde gelecektir. Devam edelim. Ee, Fransız tüccarlarıyla Türkler arasındaki davalara Türk mahkemeleri bakacak. Ancak Fransız bir tercüman bulundurulacaktır. Bu da yine ne diyeceğiz? Hukuki, hukuki ayrıcalık. Evet. Ya gelelim beşinci maddeye. Ne diyor beşinci madde? Diyor ki bu antlaşma, az önce söylediğimiz madde, her iki hükümdarın hayatta olduğu sürece geçerli olacak. Şimdi gelelim notumuza. Az önce söyledik ya, aslında bunlar şu son maddeyle bağlantılı olarak söyleyeceğimiz bir not kapitülasyonlar için. bin yedi yüz kırk yılından itibaren Fransa'ya verilen kapitülasyonlar süresiz hale getiriliyordu. bin sekiz yüz, bin yedi yüz kırkın önemi ne? bin yedi yüz otuz dokuzda biz Avusturya ve Rusya ile savaştık. bin yedi yüz otuz altıdan otuz dokuza kadar ve Belgrad Antlaşması imzalandı bu savaşların sonucunda. Belgrad Antlaşması'nın lehimize çözümlenmesinde Fransa, Avusturya, Rusya ve Osmanlı arasında arabuluculuk yaptı ve bizim lehimize sonuçlandı bu antlaşma. Buna mukabil biz bin yedi yüz kırkta Fransa'ya verdiğimiz kapitülasyonları devamlı hale getirdik ve daha sonra Avrupa'ya verdiğimiz, diğer Avrupa devletlerine vermiş olduğumuz, e, kapitülasyonları bu şartla verdik. İşte bundan sonra ipler kopacak, Osmanlı'ya zarar vermeye başlayacaktı bu kapitülasyonlar. Evet arkadaşlar, bir dersimizin de daha sonuna geldik. İyi çalışıyoruz, tekrarlarımızı yapıyoruz ve anlattığımız her konuyla ilgili ödevlerimizi harfiyen yapıyoruz arkadaşlar. Yakında size ödevle ilgili ulaşacağım, haberiniz olsun. İyi günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum.